Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Boralo mod deniyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Moda geçelim. Ben az aldım. Hepsini almadım. Şimdi birazdan göstereceğim envanteri. Burada Kevin'in kılıcı var. Uçurma. Bir tane burada T P var. Sağ tıklıyoruz. T P'liyor. Lan T P T P T P T P. Neyse. Ben bunu arkadan göstereceğim. Burada e, Meditation Meditation doksan sekizin kolu var. Bu şimşek çarptırma. Böyle şimşek çarptırıyoruz. Baktığımız yere. Burada uçma var. Böyle uçuyoruz. Burada Fallen dekor var. Sağa tıklıyoruz ve Fallen dekor oluyor. Oradan biz hasar aldık. Şuraya kıralım, kır kır kır. Uç uç uç. Şöyle şöyle şöyle. Oh. Lan. Kevin on beş yirmi çağırma var. Buna sağ tıklıyor. Dur, çağıramadık. Sağ tıklıyoruz ve ağzına sıçın geliyor. Gel. Sağ tıklıyoruz ve buna. Öldük. Burada da Iceman asası var. Buna sağ tıklayınca uçabiliyorsunuz. Yıldırım var. Şöyle yıldırım, neyse. Şöyle gidelim.
dört yüz seksen, beş yüz yetmiş böyle.
Gidelim. Mob picker var burada, çalışıyor arkadaşlar. Buna sağ tıkladım. Gelmedi. Mesela durum bir tane mob. Mob picker alacağım. Neyse, sonra videonun sonunda falan deneriz. Burada sandık düşürmek var. Sağ tıklıyoruz. Bunları yanlış yaptık. Sağ tıkladık ve bakın sandık. Ama gerçek sandık değil. Böyle mob gibi. Bu arada mod bana ait değildir, onu söyleyeyim. Burada skinler var. Entity üç yüz üç. Bakın. Sonra Great Master. The Boralo var.
Burada Mediation'ın doksan sekizin kızgın hali var. Gördüğünüz gibi.
beş yüz oldu.
Ben kaldık burada. Şöyle çıktık, tamam. Burada canımızı artırıyor. Bu bloklar çalışmıyor. Şimdi Creative'e geçelim. Game Mode Creative. Geçtim. Proxy'nin sonuna deneyeceğiz. Bakın arkadaşlar, eşyalar. Şimdi bir tane sandık düşüreceğim. Hangisi? Sandık düşürme. Bir tane sandık düşürelim. Eşyalarımızı şöyle koyalım. Koyuyoruz. Şöyle şöyle. Sonra Mediation'ın kendisi arkadaşlar. Proxy'ni sonunda göstereceğim. Koyduk, tamam. Şimdi envanterimiz boş. Şöyle. Mesela bu ne? Buna sağ tıkladım. Iceman. Burada uçur var. Bunu göstereyim. Mesela Kevin'in botunda. Sağ tıkladım, bakın uçuruyor. Bir daha sağ tıkladım, buz diken. Bakın böyle buz diken atıyor. Buna bir daha sağ tıkladım, buz kafesi. Bu çalışmıyor arkadaşlar bende. Bazıları bende çalışmıyor. Burada Ice Golem var. Sağ tıklıyoruz ve Ice Golem geliyor. Vurunca da yok gidiyoruz ve bitti. Şu sonra mesela şunu alalım. Bu neymiş? Falan kol. Falan kafes gitti, bende çalışmıyor. Sağ tıkladık. Durun arkadaşlar. Falan yap. Onu, bil-, onu bilmiyorum, çalışıyor. Düzelt. Sonra falan dekor çalışıyor. Sonra falan al. Falan kafes gitti ve bu kadar. Durun arkadaşlar, ben al. Buraya B yazsam gelecek bütün hepsi. Mesela toprak kol. Buna sağ tıkladım. Dikkat arkadaşlar, bir ses.
Neyse. Ne varmış? Yıldırım. Yıldırım çal çalışıyor da ama bende olmuyor. Ne, neyse. Burada kendini uçur var, çalışıyor. Toprak yol. Buna sağ tıkladık. Sağ tıkladık, sağ tıkladık. Buna sağ tıklayınca oluyor. Burada toprak duvar var. Çalışıyor ama benim sürümümde olmuyor. Örs düşür de çalışıyor. Bakın bunun komutunu göstereyim. Hangisiydi? İşte bu. Set block on. Buna sağ... Durun arkadaşlar. Dur, yanlış yaptım. Ne bu? Sağa tıkladık, bakın. Toprak örs yağdırıyoruz. Sağ tıklıyoruz ve patlat. Böyle patlatıyoruz. Sonra gelişmiş toprak kol, sağ tık. Yıldırım ve T N T yağdır olmuyor. Onun yerine mesela Summon T N T. Summon T N T böyle. Bakın T N T yağdırdık. Böyle gösterebilirsiniz işte. Sağ tıkladık, kendini uçup çalışıyor tabii ki de. Buna sağ tıklayalım, toprak yolu çalışıyor. Sağ tıklayalım. Toprak duvarı yine çalışmıyor bende. Yamult düze çalışıyor, bakın şimdi kendimi yamultacağım. Hadi yamul. Kendimi yamulttu biliyorum ama şimdi çalışmadı ve patladı. Örs düşür var. Çalışmıyor. Ve patlat. Şimdi suyu da patlatacağım. Arkadaşlar iki dakikalık durdurdum. Neyse. Şimdi diğer kola geçelim. Robot kol. Sağ tık, yıldırım çalışmıyor tabii ki de. Kendi önce çalışıyor. Dur oğlum, yanlış yaptım. Hayır. Yıldırım çalışmıyor. Can doldur çalışıyor arkadaşlar. Baktığına can veri bilmiyorum çalışıyor mu çalışmıyor mu. İkiye ayır ve birleştir, bunu da bilmiyorum çalışıyor mu çalışmıyor mu. Dediğim gibi arkadaşlar ben bunları bilmiyorum çalışıyor. Orada Anna'nın kolu var. Yıldırım yine çalışmıyor tabii ki de. Burada kendini uçuruyor çalışıyor. Yamult düzel çalışıyor. Bak, havada tut ve bırak. Mesela şunu sandıkla biraz şöyle gidiyorum sandıkta. Olmadı.
Baktığını uçur çalışıyor. Güzel. Bunu bilmiyorum ne işe yarıyor. Neyse. Sonra burada uzun toprak kol var. Yıldırım çalışmıyor. Ben, benim sürümümde kendi uçur çalışıyor. Toprak yol arkası çalışıyor. Toprak duvarı çalışmıyor. Bu arada bu, bu benim sürümle alakalı. Örs de çalışmıyor. Çökert. Bu çökertin ne olduğunu bilmiyorum. Sağ tık patlat. Envanterimizi temizleyelim. Sonra Bobby kırpra, kırpaç. Bakın çekiyor. Mesela şuradan sağ tık sağ tık sağ tık sağ tıklıyoruz. Yakıyor. Ama bir şey çek. Bak. Borlan videosunu çekmiyor. Yap. Borlan videosunu gibi. Çal. Çekiyor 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 yanına. Gördünüz mü? Sonra burada buz kol var. Buzat. Böyle oluyor. Düzelt düzelt. Kendini uçur çalışıyor. Bu kadar. Sonra zombileşmiş Bobby. Bu arada toprak oldu. Bunda böyle oluyor. Sonra burada şimdi ne bileyim ne. Meteor yağdır. Çalışmıyor. Yağmur düze çalışıyor. Falan kolunu gösterdim. Bunu gösterdim. Bobby Gun arkadaşlar çalışmıyor. Çalışmıyor arkadaş Bobby Gun. Sonra burada kızarmış Bobby ve kızgın Bobby. Burada spam. Spam Bobby on beş kırk beş. Heykel, state. Buna vurabiliyoruz. Şöyle neyse. Durun oğlum. Kevin'in kılıcını göstermedim. He. Bu da Kevin'in kılıcı. Sağ tıklıyoruz. T P. Yıldırım çalışmıyor. Uçurma çalışıyor. Kafes çalışmıyor. Benim sürümümde. Blok yok çalışıyor bakın. Kol kopar bilmiyorum. Çalışıyor mu çalışmıyor mu bu kadar. Da. Son şöyle şimdi en alta ineyim lan in. Dur şuradan in. Aa, bakılmıyormuş lan.
Burada Ice Bot var falan. Burada Ice Sword var. Proxy'nin sonunda göstereceğim. Burada Victim Helmet var. Boys derisi var. Victim Sword. Hiçbir şey yaramıyor. Bu arada zaman saati çalışmıyor. Burada Hiperoksin gözleri var. Şimdi biraz bizde de böyle olacak. Bu neymiş lan? Saat tıkladım. He, bozuk olmuş. He, at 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 gitsin. Burada chest plate var. Burada Türkçe konuşma cihazı var. Şunların da pantolonu var. Bu Ender Sword çalış. Bu arada Ender de çalışmıyor. Sonra burada bir sürü ne bileyim şunu alalım mesela, bir de şunu alalım. Bunlar bunlar normal arkadaşlar. Burada yarım var, bu çalışmıyor. Çalışıyor da bilir. Bir de konser kıyafeti var. Şimdi gösteririm. Burada bunları yere koyabiliyoruz. Bakın toprak kol yerde. Stone Gun var. E-Blocks var. Bilgisayar burada portal bloğu var, çalışmıyor. Bir Resetting Sword var. Mesela Resetting Sword'la birisine vurursanız onun efektlerini falan. El bunu arkadaşlar yapamamışlar niyeyse. El hareketi yapıyor vurunca bakın. Vuruyorum ve el hareketi yapıyor. Burada E-Block var. Kırınca şimşek çarpmalı ama çarpıyor. Burada Stone Gun var. Stone Gun. Buna vuruyorum ama çalışmıyor. Sağ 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 sağ. Konser kıyafeti bakın. Gördüğünüz gibi. Burada konser kıyafeti gerçeği. Bakayım görünmezlik iksiri içinde ne olacak? Şöyle gör. Görünmez C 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 C.
Karakter de mi silindi? Ay ağzına sıçayım. Neyse arkadaşlar. Böyle gözüküyor bu da. Böyle konser kıyafetli oluyorsunuz. Ben süt içelim. Süt. İç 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 iç. Hadi eski yerimize geldik. Abi vuruyoruz böyle şöyle. Burada da Bobby kolusu var. Mesela bir tane onlar sonra göster. Ender Sword çalışıyor. Bakın. Buna vurunca da kaç saldırı hasar var? O on saldırı. Şimdi sonunda dediklerimi göstereceğim size. Sandık. Bu muydu sandık? Hayır.
Alo. Sağ ol Emirhan, neredesin?
Sandığı bulayım. Sana eşyalar falan filan göstereceğim. Nereye düşürdüm? Oğlum o sandık güzel lan. Bu ne oğlum? Şalter falan filan koymuşum. Yok oğlum, hayır ya. Oğlum kaybettim, söyleme bana. İnşallah sizlerden birisinizdir. Hay ağzına. İnşallah budur oğlum. He budur, tamam tamam tamam. Şimdi clear çekeceğim. Clear, clear, clear. Ne oldu lan? Oğlum bana ne oldu? Lan bana ne oldu oğlum? Böyle olmuyordu. Oğlum. Konser kıyafeti falan mı yaptı oğlum? Ne oldu ya? Sağ tık.
Sonra clear. Clear. Karakter böyle kaldı. Neyse. Sağ tıklıyoruz. Proxy'ni alacağım arkadaşlar. Proxy iç. Şimdi bunu hayatta kalmayı göstereceğim. Hayatta kal. Proxy'ni atacağım çünkü bir daha içeceğim. Clear. Clear. Tamam. Buna sağ tıklıyoruz ve içiyoruz. Ben bir tane hareket var, onu aktifleştireceğim. Sağ tıkladım. Ha tamam, düzelttim düzelttim arkadaşlar. Bu da bize ok atıyor. Lazer aktifleştirdim. Lazer durdur. Lazeri başlattı. Dur arkadaşlar, hemen el hareketini yapayım. Sağ tıkladım. Dur dur. üç iki bir.
Bistro otobüsünde de.
Durdum. Akış olmuyor değil. Neyse hadi lan. İşte. Hadi dur dur. Burada havada uçu var şöyle. Dur. Dur. Lan dur dur şunda. Şuna çok güzel bir şey var. Şöyle. Gel lan buraya. Selam öyle. Bunları koyalım. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi Proxy'nin böyle. C P U Max Proxy'ni iyi yemin diye. Size şunu göstereyim. Proxy'nin etkimizde kalsın. Bak sağ. Ayağına nasıl yaşayayım? Ya ben sağ tıklıyorum ama yanımıza gidecek. Lan lazer. Bir şey olmuyor neyse.
Ben buraya kill kendimi öldüreceğim. Şöyle. Neyse şuradan hemen game mode creative. Envanterimizi de clear clear. Tamam. Bak arkadaşlar bu kadardı. Burada borla tişört var. Bu, bu oyuncularda çalışıyor.
Qonşu Market Ovadan endirim bahadır.
Bir yamultucu burada çalışıyor arkadaşlar.
iyirmi iki markasının tarifləri arasında tam da tavada tövsiyə kiloqramı altı manat doxsan doqquz qəpiyə, bir kiloqramlıq tam tərəyağı on altı manat doxsan doqquz qəpiyə, bir litrik Kinal yağı beş manat iyirmi beş qəpiyə, dörd qramlıq şax qara çay çeşidləri altı manat əlli qəpiyə, beş kiloqramlıq Persil yuyucu toz çeşidləri isə cəmi on dört manat doxsan doqquz qəpiyə.
Ve sensör bilmiyorum. Burada skin var. Sonra başka bir şey, bir de şunu göstereyim. Bakın. Bu normal hali, bu da kızgın hali. Böyle arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Birazcık çok uzun oldu. Işıklar falan filan göstereceğim. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.